Parmak Kaykayı kanalından herkese merhabalar. Bu videoda kaykay dünyasının en meşhur hareketi olan Ollie'yi öğreneceğiz. Hareketi öğrenmeye başlamadan önce göstereceğimiz tüm adımları tekrar tekrar denemeniz gerektiğini unutmayın. İlk olarak işaret parmağınızı kaykayın ortasına, orta parmağınızı ise kaykayın kuyruk kısmına yerleştirin. Bu pozisyon genel olarak tüm hareketler için başlangıç parmak yerleşimidir. İkinci adım. Orta parmağınızı kaykayın kuyruk kısmına doğru bastırın ve kaykayın burnunun havaya doğru kalkmasını sağlayın. Ardından hızlı bir şekilde orta parmağınızı iterek kaykayı yukarı doğru yükseltin. Havaya kaldırdığınız kaykayınızın üzerinde anlık olarak parmaklarınızı birinci adımda yer alan başlangıç konumuna getirin. Bu adım kaykayınızın yere indiğinde parmaklarınızın altından kayıp gitmesini engelleyecektir. Göstermekte olduğumuz 3 adımı başarılı bir şekilde gerçekleştirdiyseniz artık bir sonraki harekete geçmeye hazırsınız demektir. Bir sonraki parmak kaykayı hareketinde görüşmek üzere, herkese iyi eğlenceler.